Hayal edin, bahçenize giriyorsunuz, çıtır çıtır salatalıklar toplamayı umuyorsunuz. Ama o yemyeşil bitkiler yerine sararmış yapraklar görüyorsunuz. Tanıdık geldi mi? Bu herkesin başına gelebilir. Salatalıklarda sararan yapraklar bir son değil, daha çok bir işaret. Bitkileriniz size bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bu videoda bunun neden olduğunu ayrıntılı olarak ele alacağız. Bu durumun 5 temel nedenini açıklayacağız. Ve tabii ki en önemlisi bu durumda tam olarak ne yapmanız gerektiğini anlatacağız. Hasadınızı kurtarmak için basit çözümleri öğrenmeye hazır olun. Salatalıklar oldukça hassas bitkilerdir. Asya'nın sıcak, nemli tropik bölgelerinden gelirler. Bu yüzden iyi büyümeleri için belirli koşullara ihtiyaç duyarlar. Bir şeyler ters gittiğinde bunu genellikle yaprak renklerindeki değişimle gösterirler. Sararma, stresin veya önemli bir şeyin eksikliğinin en yaygın işaretlerinden biridir. Bu işaretleri anlamak, sağlıklı bitkilere ve bol hasada giden yolda anahtardır. Korkmayın, bu her zaman hastalık veya zararlılar demek değildir. Çoğu zaman neden en sıradan şeylerde gizlidir. Salatalık yapraklarınızın sararmasının ilk ve belki de en yaygın nedenlerinden biri yanlış sulamadır. Evet, yanlış duymadınız, tam olarak sulama. Kolay gibi görünse de bu işin de kendine göre incelikleri var. Salatalıklar nemi çok sever. Nemsiz ne normal büyüyebilirler ne de meyve verebilirler. Ama su eksikliği de fazlası da maalesef üzücü sonuçlara yol açabilir. Eğer salatalıklarınızın toprağı sürekli kuru kalırsa bitki strese girer. Kökler kuru topraktan besinleri alamaz, bitki zayıflar. Genellikle bu durumda ilk olarak alt yapraklar sararmaya başlar. Yapraklar önce solgunlaşır, sonra sararır ve sonunda kuruyup düşebilir. Bu, bitkinin susuz kaldığının net bir işaretidir. Diğer bir aşırı durum ise fazla sulama. Yani toprağı sulamaya boğmaktır. Çok bol ve sık suladığınızda salatalık kökleri kelimenin tam anlamıyla suda boğulmaya başlar. Toprakta köklerin nefes alması için yeterli hava kalmaz. Kökler çürümeye başlayabilir. Bu durumda sararma genellikle yaprakların kenarlarında görülür. Yaprak genel olarak diri görünse de kenarında belirgin bir sarı şerit oluşur. Hasar görmüş kökler bitkiye yeterli su ve besin taşıyamadığı için bu da bitki için bir strestir. Bu yüzden altın oranı bulmak çok önemlidir. Toprak nemli olmalı, asla sırılsıklam değil ve kesinlikle tamamen kurumamalı. Şimdi size sulamadan önce toprak nemini nasıl doğru kontrol edebileceğinizi ve salatalıklarınızın keyfi yerinde olsun diye nasıl sulamanız gerektiğini göstereceğiz. Yaprakların sararmasının ikinci sık görülen nedeni besin eksikliğidir. Evet, salatalıklar tam birer beslenme düşkünü diyebiliriz. Çok hızlı büyürler ve bunun için topraktan bol miktarda besin almaları gerekir.
Eğer yeterli besin alamazlarsa, özellikle de hayati bir element eksikse yapraklar bunu belirtmeye başlar. Çoğunlukla sorun azot eksikliğidir. Azot bitkinin temel yapı taşıdır. Yapraklardaki o yeşil pigment olan klorofilin oluşumu için hayati önem taşır. Azot az olduğunda bitki onu genç, üst yapraklara yönlendirmek için eski alt yapraklardan çeker. Bu yüzden azot yetersizliğinde ilk sararanlar genellikle alt yapraklardır. Üstelik sararma şekilleri de kendine hastır. Yaprağın damarları arasındaki doku sararır ama damarlar yeşil kalır. Ortaya böyle karakteristik bir desen çıkar. Yeşil damar ağıyla çevrili sarı bir zemin. Bu, azot eksikliğinin çok belirgin bir işaretidir. Elbette potasyum veya magnezyum gibi diğer elementlerin eksikliği de sararmaya yol açabilir. Ancak yaprak sararmasının en sık rastlanan sebebi azot eksikliğidir. Yeterli beslenme olmadan bitki zayıf kalır. Yeşil aksam geliştiremez, dolayısıyla da bol meyve veremez. Bu nedenle gür ve yeşil salatalık bitkileri için zamanında besleme, gübreleme çok önemlidir. Azot yetersizliği gösteren bir yaprağın nasıl göründüğünü size görsel olarak göstereceğiz. Böylece bunu kolayca tanıyabilirsiniz. Gelelim üçüncü olası nedenimize: sıcaklık. Salatalık, daha önce de söylediğimiz gibi sıcak iklimlerin bitkisidir. Sıcaklık koşullarına karşı çok hassastır. Onlar için ideal olan sıcak ama kavurucu olmayan ve ani değişimlerin yaşanmadığı bir ortamdır. Peki hava soğuyunca ne olur? Özellikle gece sıcaklıkları burada çok önemlidir. Eğer gece sıcaklığı yaklaşık 12-15 santigrat derecenin altına düşerse salatalıklar ciddi strese girer. Kökleri normal şekilde çalışmayı bırakır. Toprakta yeterince su ve besin olsa bile bunları alamazlar. Gövde ve yaprakların büyümesi yavaşlar, hatta tamamen durur. Ve işte sararma da tam burada ortaya çıkar. Yapraklar tamamen sararabilir veya lekeli bir görünüm alabilir. Genellikle bu durum bitkinin gelişiminin durmasıyla birlikte görülür. Adeta donup kalır ve soğuktan dolayı hastalanmaya başlar. Gece ile gündüz arasındaki ani sıcaklık farkları da bitkiye zarar verir. Gündüz hava sıcak olsa bile gecelerin soğuk olması strese neden olur. Bu yüzden ilkbaharda geç don riskinin veya sadece çok soğuk gecelerin hala mümkün olduğu zamanlarda açık alandaki veya ısıtılmayan seralardaki salatalıklar sararma riskiyle karşı karşıya kalır. Bu bir hastalık değildir, olumsuz koşullara karşı gösterilen bir tepkidir.
Bitki sadece donar ve normal işlevlerini yerine getiremez. Şimdi soğuktan etkilenen yaprakların nasıl göründüğüne bir bakalım. Şimdi dördüncü olası nedene geçelim. Bu salatalıklarınızın yetiştiği toprakla ilgili. Toprak yanlışsa doğru sulama ve gübreleme yapsanız bile ciddi bir sorun olabilir. Unutmayın, kökler bitkinin adeta ağzıdır. Eğer kökler toprakta rahat değilse geriye kalan hiçbir şeyin önemi kalmaz. Salatalıklar hafif, verimli ve iyi drenajlı toprakları sever. Peki toprakta neler yanlış olabilir? Birincisi toprağın yapısı. Eğer toprak ağır, kirli ve sıkışıksa köklerin nefes alması çok zorlaşır. Adeta havasız kalıp boğulurlar. Üstelik sıkı toprakta su düzgün dolaşmaz ve göllenme yapabilir. Bu da aşırı sulamaya benzer sorunlara yol açar ve kökler de çürümeye başlayabilir. Kökler hava alamadığında veya sıkışıklıktan zarar gördüğünde nemi ve besinleri düzgünce ememezler. Bitki toprakta nem olsa bile aynı anda hem aç kalır hem de susuzluk çekmeye başlar. Sonuç, yapraklar sararır. İkincisi toprağın asitliği, yani pH değeri. Her bitkinin kendine özgü asitlik tercihleri vardır. Salatalıklar nötre yakın veya hafif asidik toprakları sever. Eğer toprak çok asidik veya çok alkali ise toprakta bulunan birçok önemli besin maddesi kökler tarafından alınamaz hale gelir. Adeta toprağın içinde kilitlenirler ve bitki tekrar besin eksikliği yaşar, bu da yaprakların sararmasıyla kendini gösterir. Bu durum salatalıkların her toprakta yetişebileceği efsanesini çürütüyor. Onlara doğru tabakta kaliteli yemek lazım. Şimdi size salatalık için sağlıklı toprağın nasıl göründüğünü göstereceğiz. Beşinci ve son nedene geldik. Ve bu ne yazık ki bitkilerinizin en hoş misafirleri değil. Zararlı böceklerden ve hastalıklardan bahsediyoruz. Bazen yapraklardaki sararma sadece bir şeyin eksikliğinin işareti değil, aynı zamanda saldırı altındaki bir canlı varlığın yardım çığlığıdır. Bazı böcekler, örneğin yaprak biti veya örümcek akarı, bitkilerin öz suyuyla beslenir. Yaprakların adeta yaşam gücünü emerler. Isırık yerlerinde veya genel zayıflama nedeniyle yaprak sararmaya başlar. Özellikle örümcek akarı istilasında yaprağın alt tarafında ince bir örümcek ağı da sıklıkla görülür. Yaprak bitinde ise küçük böcek kümeleri görürsünüz. Bir de çeşitli hastalıklar vardır. Genellikle mantar veya virüs kaynaklıdır. Örneğin külleme hastalığı başlangıçta beyaz bir tabaka gibi görünür.
Ancak daha sonra etkilenen yaprak bölgeleri sararır ve kurur. Fusarium solgunluğu çok tehlikeli bir hastalıktır. Bu hastalıkta yapraklar sararır, ardından bitkinin tamamı hızla solar ve ölür. Virüs hastalıkları da sararmaya neden olabilir. Genellikle mozaik desen veya yaprak deformasyonu eşlik eder. Zararlı böcek ve hastalık durumlarında sararmanın nadiren tek belirti olduğunu anlamak önemlidir. Genellikle başka belirtiler de vardır. Farklı şekil ve renklerde lekeler, tabaka, yaprak deformasyonu, örümcek ağı veya bitkinin genel olarak zayıf görünmesi. Bu nedenle sararmış yapraklar gördüğünüzde yaprakların her iki tarafını, gövdesini ve bitkinin dibindeki toprağı dikkatlice inceleyin. Bu, bitkilerinizin davetsiz misafirler tarafından saldırıya uğrayıp uğramadığını anlamanıza yardımcı olacaktır. Peki sararan yaprakları fark ettiğinizde ne yapmalısınız? Sakin olun. İlk olarak size verdiğimiz ipuçlarıyla sorunun nedenini tespit edin. Eğer neden sulama ise sulama miktarını ve sıklığını ayarlayın. Toprak nemli olmalı ama çamurlaşmamalı. Besin eksikliği durumunda özellikle azot ağırlıklı bitkinize uygun gübreler tercih edin. Hızlı etkili sıvı gübreler veya doğal çözümler kullanabilirsiniz. Bitkilerinizi soğuğa karşı koruyun. Gerekirse üzerlerine örtüm veya rüzgarsız, korunaklı bir alana alın. Toprağınızı kompost veya iyi yanmış gübre ile besleyin. Her zaman havalanmış ve gevşek kalmasına özen gösterin. Zararlı veya hastalık belirtileri gördüğünüzde bitkilerinizi dikkatlice gözden geçirin ve uygun organik ilaçlar veya doğal çözümler uygulayın. Unutmayın, zamanında müdahale bitkilerinizi kurtarmanın en etkili yoludur. Artık sararan yapraklarla başa çıkmanın temel yöntemlerini biliyorsunuz. Umarız bu video size faydalı olmuştur. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni faydalı videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu bilgileri değerli bulduysanız videomuzu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarda bize yazın. Siz bu sorunlardan hangisiyle en sık karşılaşıyorsunuz?